Merhabalar. Ben çok beğendim ve o yüzden sizinle gene paylaşmak istiyorum. Amazon'dan sipariş verdim ben. Bu gördüğünüz ısıtıcıyı. Biberon ısıtabiliyorsunuz. İş yerinde daha sonra kullanabilirsiniz. Örneğin bardağınızın sıcak kalmasını sağlıyorsunuz. Benim oğlumun dolapta mesela meyve suyu vardı. Hani hiç mikrodalgadır zaten sağlıksız biliyorsunuz. Ya da cezvedir, mezvedir uğraşmamak için mükemmel bir çözüm. Kesinlikle önerdim ben. Ve mesela gece boyu biz süt tükettiğimiz için buz gibi içmemesi için başucunuza taktığınızda hemen alıp uygun bir sıcaklıkta vermeniz güzel oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle çok beğendim. Umarım sizler de faydalanabilirsiniz bu videodan. Ben Amazon'dan aldım dediğim gibi. İsteyen olursa zaten link paylaşırım. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.